Abi bir D P lazım bana ya.
Keşke benim olsun.
Bunlar bizim
<laughs>
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Konuşarak anlaşabilirsiniz. Bakın.
Çok iyi yalnız ha. Ben, ben beğendim abi Dılcık modelini ya. İyiymiş.
Oğlum nerede çıkıyor lan oradan?
<laughs> Benim hoşuma gitti yani.
Kanka evin içinde, evin dönüyorlar çocuk.
Vay.
Dikkat. Bekle.
Neyse abi eyvallah.
<laughs> Bir şey soracağım.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün sizlere çok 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 ama eğlenceli bir video sunuyorum. İnşallah beğenirsiniz. Hemen videomuza geçelim. Videodan sonra görüşmek üzere. Ha bu arada kanalımıza abone değilseniz bir abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Let's go.
Ben şu karşıya aldım.
Tamam. Burayı lootlaya lootlaya sol yapabiliriz.
Watch out!
Solumda var.
Tamam ben tabanca bir Thompson'ım var benim.
Tamam. Üst kata geçtim ben burada.
Tabancam var. Sıkıntı yok, tabanca varsa bendedir oyun.
Aa, şuraya geldim ben bir.
Şimdi aga.
Tamam, skarım var.
Takım çok hızlı, ben bunlara yetişemiyorum.
Aa, tamam.
Duydun. Uzi var.
Sıkışsınlar. Aynen.
Aa oğlum benim adamlar atladı lan.
Biraz
Silah yok benim.
Ben de only only aha gördüm.
Ben de gördüm.
Aha.
Enemies ahead!
aldın onu. Sen de o, kaçırma.
Şurada bir tane body yedi. Kanka tabanca biraz sıkıntı ya.
Alamadım onu. Ee, önümde binada.
Duvara geçeceğim ben.
Şurada.
Watch out!
Evet.
Burada pompalı var. İsteyen varsa. Oy.
Geldim bebeğim.
Güzel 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 vurdu bana.
Geliyor. Zıplaya zıplaya geliyor. Vurursun, alırsın onu.
Onu geç. On, onda silah yok. Onda silah, onu boş ver. Üç mermi harcama. Tamam.
Ben mermiyi nasıl...
Hmm.
Yat aşağı.
Bir can basacağım.
Çok güzel lan. Çok güzel.
Canları az, canları az.
E S S'i var, düştü.
Silahları yok.
Oynadım.
Sol arkaya dikkat et.
Ben de geldim ya bu canla.
Sol arkaya dikkat et.
Bir şey olmaz.
Şuraya girdim.
Geldim geldim.
Watch out!
Gazi'yi bırakmayacağım.
Oynadım. Arkada da var.
Geldim.
Zırnını gel, gel bana, gel bana.
Son bir içeride, evin içi şu.
Watch out!
Önden ben gideyim, bırak canıma.
Geç geç.
Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor.
İçeride bu farklı. Bu bot lan, bu bot.
Evet gördüm gördüm. Güzel.
Nerede lan adam? Adam yok. Şu evin içinde o zaman.
Çatıda.
Marked a location.
Yeisso nerede?
Ben buradayım abi ya.
Bu evin içinde.
Ya beni, beni
Watch out!
Büyük bir ihtimal.
orada
Onlar değil mi?
Aynen üstümde üstüme
Bekle
Enemies ahead!
üstüme.
bekle.
Gel gel.
Oğlum nerede bu çocuk?
Orada değil oğlum adam.
Burada burada.
Adam burada. <laughs> Adam burada gel diyorlar bir de bana.
Oğlum orada değil dedim ya.
Aa.
Döndük döndük döndük. Öldürmesin öldürmesin.
Gelin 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 gelin. Aa amca e, arkadaşa bak ya.
Aa.
Gazi bebeğim oradan geldik ya biz.
Helal. Oğlum bir şey soracağım. Bu eve girip nasıl bu adamı bulamadan çıkıyorsunuz bana? <laughs>
Bilmiyorum nasıl oldu o iş.
Kardeş hayır, ben eve girmedim, o eve girmedim.
Birader adam çok iyi pusmuş. Çok iyi pusmuş adam.
O eve Gazi girdi büyük ihtimalle.
Adam,
Ben girdim de alt, kat, alt katında bot vardı, onu kovaladım ben.
adam ateş ediyor bir de herkes oraya koşuyor. Allah'ın aç gözü seni. Burada adam perişan ediyordu beni.
Gerçekten öyle abi.
Tabancayla vurdu lan adam. Ne perişan ettik.
Devam. Kanka bak şeyi fark edemiyoruz. Şu an karşımızdakiler emülatör.
Lan onlar daha
Aynen.
Ben biraz daha ralom yapıyorum.
kolay işte. Sıkıntı daha iyi.
Biz
Sıkıntı yok.
Hadi bakalım.
o götün yiyorsa git hilelere karşı mobilde oyna lan o zaman.
E,
Yarın, yarın video, yarından sonra videosu geliyor yirmi beş kilo emülatörde.
a, abi e,
<laughs>
Watch out!
kar doksan sekiz attım bak.
Bah. Süperstar.
Aldın mı?
Hadi bakalım bir.
Aldım hadi. Az takım atladı ya.
Bir tane buraya e, uzun hızlı attım.
Kanka.
Watch out!
Kanka bir loot yapalım mı? Ben bayağı perişan haldeyim ya. Önümde ayak
Watch out!
Adamlar var, adamlar var.
sesi. Aynen.
Aynen. Çatıya çıkacağım.
Çatıda var bu arada, dikkatli oynayın.
Ben de bunun çatıya çıkacağım.
Aynen gördüm çatıda.
Adamlar da çatı.
Benim çatım var mı? Benim çatım var.
Hayır hayır şu çatı şu çatı kanka.
Benim çatı var.
Enemies ahead!
Var var, bu çatı var.
Watch out!
Var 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 biliyorum biliyorum.
Watch out!
Atladı. Sağımda da adam var. Neyse halledeceğim bunu. Sol gördüm.
Piklemiyor ki çocuk.
Niye bekliyor?
Bana biri ya, yasıyor, yesiyor, yesiyor.
Sağımda da var, solumda da var.
Ya amigo bomba atacağım bir dakika abi.
Benim çatıya baksana. Benim çatıya bak.
Bir dakika.
Hadi.
Niye bekliyor?
Bir pikle be. Bir pikle be.
Bakıyorum abi, bakıyorum. Bakıyorum çatıya.
Benim çatıya bak.
Bakıyorum.
Niye bekliyor ya?
Çoban çık.
Çıktım.
İçinden geçir. Senin önünde var amigo.
Ne oldu?
Geliyorum ben de yanına. Aldım onu
Burada
Bekle, bekle.
da.
mı? Tamam.
Bakıyorum.
Bir daha çatı yapacağım.
Yok yok, baygın öldü.
Allah'tan dedim ki bizim Türkler gelmesin dedim Allah'tan.
Bir
Sanki tam
Watch out!
tane burada var abi.
tersini söyledim.
Demek ki Arapmış kanka.
Tam önünde. Duyuyorum ayak sesini. Duyuyorum. Bekle.
Lan burada burada. Oy, iki kişi arasında kaldım.
Hayır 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 hayır.
Bunun canı bir, bunun canı bir.
Ay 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 vuramadım.
Vurdum.
Abi.
Barış çabuk çıkman lazım, geliyor.
Çatıdalar değil mi?
Geliyor.
Aynen aynen.
Geliyor, geldi. Geldi yanımızda. Arkanda lan, arkanda Barış. Helal.
Aldım aldım aldım. Devam ki devam.
Helal.
Ananı avradını.
Ay Barış'ı vuran farklı. Barış'ı vuran farklı.
Lan, lan ne oluyor?
Manyak D B S'i bırak.
<laughs>
Bırak sana manyak.
Koş.
Şunu.
Helal lan. Tut Barış'ı, çabuk Barış tut.
Gel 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 gel.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Tut tut tut.
Amigo burada dur amigo. <laughs>
Oyuna bak ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bu bot muydu?
Bu bot da verdi.
Ne bu?
Kanka bu kadar sıkma yeteneği olmayan inşallah bottur yani. Gözünü seveyim ya.
Abi.
Çoban ne yaptın ya?
Kanka iyi seni kurtardım ben orada, biliyor musun? Seni ortaya aldılar. Bir sağdan vuruyorlar, bir soldan vuruyorlar.
Kanka.
Fark ettim. <laughs> Çok eğlendim.
Botun elinde D B S'in ne işi var am?
Bırak lan o D B S'i.
Kit attım bir tane, kit attım buraya.
Bir de
Nereye attın?
Oğlum çok iyi.
yavaşça vurmuyor ha. Seri seri vuruyor.
Aynen aynen. Amp botu.
Ay ay ay.
O nasıl botmuş lan öyle?
Öyle bot yok kanka. Unutun yani o işi.
Abi komp var. Uzun uzun var.
Yasuo bütün botlar sende
Hmm.
Watch out!
kanka.
Yasuo mu?
Abi <laughs>
Yasuo.
Çocuğu.
yapsana abi ya.
Yasuo değil mi?
<laughs> Abi dur.
Yaptı abi.
V R.
sekiz dokuz saat sonra V R oynarsam böyle oluyor.
Ya. Ya.
Kanka sen White Rift'de oynama ya. Sana yaramıyor bak.
<laughs>
Ben gördüm.
Nereye attın lan?
Kar doksan sekiz var gençler.
Yok mu bir Wild Rift'imiz be birader be?
Enemies ahead.
Kanka ben White Rift'in kablosunu bekliyorum şu an Elgato'yu. Oynuyorum ki ben bütün gün.
Ben de oynuyorum ya.
Yargıcı.
Çok pis yargı dağıtıyorum. Plat beşim.
Kanka bir amaç var diye herhalde zevkli geliyor oyun, biliyor musun? Var da ben çok kötü oynadım ya.
Solda buggy durmuş.
Solumuzda araba mı kalmış?
Watch out.
Aynen solda araba kalmış. Evet.
Takıldık, yukarıda adam var.
Adamlar var, adamlar var.
Var var var.
Gördüm.
Döneyim mi? Direkt sürüyorum, tamam.
Bak bak.
Go. Naka al, naka al. Şurada bak var. Al abi, topla burayı. Bakıyorum etrafa.
Lootla abi, lootla. Zırh kask, zırh kask.
Kanka bunlar nereden düştü? Gördüm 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 gördüm. Anana uğradığını. Gel gel gel.
Onlar da seni gördü galiba.
Aynen aynen aynen. Oğlum A V M'yi çok güzel koydu lan ağzıma.
Geldim bebeğim.
Aldınız mı Barış'ı?
Aldım onu.
A V M'yi çok güzel vurdu ağzıma.
Neredeler dayı?
Kanka karşı tepe var ya sağ tarafta.
Al dört atayım lan sana.
Abi ayıktım kanka.
Fazla scope var mı scope acaba?
Gazi.
Aynısını aramam lazım şu an gerçekten.
Tamam oğlum almayacağım lan loot'u. Git al.
<laughs> Yok lan. Şeyden loot atıyordum yere.
Oğlum kaldırsana adamı.
<laughs> Kaldırıyor. Bir saniye varken salmışım ya. Birader nerede o?
Scarlet'i aldım. Var.
O çocuk bir daha kafasını gösteremez.
Sana bir şey diyeyim mi?
Ya benim nerede?
O çocuk ne güzel vurdu be.
üç tane üç tane H S vurdum o çocuğa.
Üç tane E S vurdum. Neymiş o be? Kardeş senin kafa güzel galiba.
Vallahi bilmiyorum.
Çıkarıyorum.
Oo bay bay anını baydı abi beni.
Allah rızası için.
Tamam sonra abi.
Allah rızası için kit.
Oo, onlarda bir tane baygın var.
Neyse bandaj atacağım.
Attım gel gel.
Gel gel saldım kit gel.
Ben de saldım bir tane dur.
Ha.
Benim bu şeyim yok moruk, skopum yok.
dört var ya oğlum burada.
Ne istiyorsun? Bende de üç var. Verebilirim üç.
Alırım herhangi birini, hiç fark etmez.
Al üç attım.
Yere dört atmıştım.
Tamam ben
Ben dördü aldım,
Abi
üçü aldım.
kara taktım.
bir D P lazım bana ya.
Kanka adamlar bizim kafamızın üstünde.
<laughs> Ciddi lazım. Allah adam.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Konuşarak anlaşabilirsiniz. Bakın. Ha, bir dakika sakin.
Çok iyi yalnız ha. Güzel. Ben, ben beğendim abi Dılcık modelini ya. İyiymiş.
Oğlum nereden çıkıyor lan oradan?
<laughs> Benim hoşuma gitti yani.
Kanka evin içinde evin dönüyorlar çocuklar.
Vay.
İki kişi falanlar. Üç katlı var ya çatılı.
Gördüm. İkinci kat. İşte.
Neyse abi eyvallah.
<laughs> Bir şey soracağım. Bu çocukların sniperları falan bizden güçlü. Arabayla direkt üstlerine araçlamamız yok mu?
Yedi bir tane.
Ben abi bence var. Ben hatta
Ben bayacağım bayacağım bekle. Bana bir saniye ver bayacağım.
Ya, Süperstar şu an durdum seni izliyorum ya.
Body yedi. İkisi de ayrı ayrı body yedi.
Neredeler?
Abi bir tanesi şurada, bir tanesi de evin dışında.
Enemies ahead.
Şöyle şurada.
Enemies ahead.
Yukarı kata çıkıyor. Çık bakalım. Ben orada mıyım?
Helalsin. Devam et.
Aşağı atlıyordu. Gidebiliriz şu an.
iki yedi.
Şu an gidebiliriz.
Tamam.
Sürüyorum ben arabayı.
Ben bindim.
Sür sür, ben devam et bir devam et beni sal.
Alıyorum alıyorum. Ha sende var mı?
yürü yürü.
Bas bas bas. Geliyorum geliyorum bas bas.
Ne yapıyorsun oğlum manyak?
Yaşar ne yapıyorsun?
Oğlum yanlış yöne gidiyorsunuz.
Oo öldü.
Yanlış yöne gidiyorsunuz.
Artık ne olur gidelim şuraya.
Bas bas gaza bas.
Ha?
Abi ne oluyor ya?
<laughs> Ne oldu abi orada? Benim arabanın tekerlekleri yokmuş. Yeni fark ettim. Çok iyi oldu bu.
Önümde.
E, yanındayım yanındayım. Oynuyor oynadım. Ha siktir.
Canı az o çocuğun.
Gelemedim oraya.
Başkası var. Başkası vurdu lan başkası vurdu.
Temiz aga.
Temiz mi?
Bitirdin mi?
Aynen, elinize
Bittiler.
O Groza var burada.
sağlık kankacığım.
Kardeş.
Aa A V M var lan.
Groza'yı çektim. Yok artık
Alın A V M'yi.
Aa A V M var.
sen de bak şu işe.
Watch out!
Abi Süperstar'ın bir
Allah Allah.
Nasıl oldu ya?
A V M kullanması yok mu?
Kardeşim bir, bir ben alabilir miyim şu abi, bir şey deneyeyim ya.
M dört de var burada.
Şu Süperstar'a bir A V M verin bakayım. Tam ismini yazdıramadım.
Ha.
Kardeşim benim canım çok sıkkın ya şu an. Ben kendimi o hamsi kafalı gibi hissediyorum ya.
Niye, hayır mı?
Allah Allah.
Sıfır leşim var.
Ha.
Oha!
Ciddi
Evet.
Ya seni Allah
misin?
Evet.
süperstar gibi.
Gerçekten nasıl süperstarım abi?
Abi yirmi tane medim var. Şey bandajım var. Med verir misiniz?
Benim. Bak şurada bir tane, bende de yirmi tane sekiz bandaj var.
Enemies ahead!
Şurada şey var kanka, Gazi dört.
Attım bir tane.
Alsın.
Dördüm var kanka benim. Şey üçüm var. Sıkıntım yok.
O ses ne lan?
<sighs>
Gidiyoruz mu?
Gidelim, burada sıfır araba var.
Watch out!
Bir takım talihsizlikler yaşıyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Sıfır leş.
otuz altı kişi var. Ve çok güzel oyun.
Güzel adam ses çok güzel.
Gazi kaç kilim var?
beş.
Aa değil mi?
Şey Yeis, Amigo.
üç. üç var bende.
yedi.
O zaman ya Amigo'ya oynuyor ya Gazi'ye oynuyor. Tamam.
Kanka ben oyunu biraz unutmuşum ya. Artar.
Ha önde araba var galiba.
Ben niye görmedim ha?
Evet. Çok çok ileride, çok ileride. Tamam.
Görmedim de ben de bas.
Bekle.
Ben bir reload atıyor.
Mobiller göremiyor. Emülatör
Gördü.
Sağda sağda sağda.
mobilleri gözleri. Aa bak. Oğlum direkt
Abi.
Oğlum ben vuruyorum da demeç yemiyor ki çocuklar.
Takım, takımda akıl yok yemin ediyorum ya.
Allah Allah.
üç yüz metre sprey deniyorlar ya.
Bak baydım görüyor musun?
Oğlum vuruyorum demeç yemiyor.
Araba patlayacak.
Döndürüyorum, döndürüyorum, döndürdüm.
Bir şey söyleyeceğim.
Elinize sağlık.
Süpersiniz bu arada.
Lan o yamyam kim?
Ya Gazi zannettim de Yeis soymuş abi.
Neyse sen de gelip kapattın ha. Ben de aynısını düşündüm de değilmiş. Bunların üstüne
Ya.
Ya oğlum yeter ya.
bir tık var ya.
Oğlum ben niye bu takımda loot sıkıntısı yaşıyorum? <laughs>
Bilmiyorum kanka.
Yani bu takımda loot sıkıntısı yaşaman çok normal değil mi?
Evet.
<laughs>
Başka hangi takımda yaşayacaksın?
Lan burada adam yok muydu?
Allah Allah.
Adamlar öldü, killer geldi. Havada biri uçuyordu en son gördüğümde.
Aynen. Gazi onu arıyor. Ben de onu arıyorum da. Gazi şuradan döndü galiba o araba. Böyle bir yer.
Kanka dur bulacağız.
Gazi bu sana söylemez bu arada.
Söyleme, sus, söyleme, söyleme, sus.
Bulacağız bulacağız bekle.
Yeisso Allah seni top etmesin.
Hadi canım.
Abi.
Allah, Allah yiyorsun seni.
Abi.
<laughs>
Yo yo.
Lan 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 lan.
Lan lan lan.
Ay.
Baydım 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 baydım.
Lan bir yerden yiyorum.
Ama canım çok az. Bana gel bana
Can basıyorum.
Şurada da var, şurada da var.
gel. Bir adamlarını baydım. Bir kitin daha var mı?
Sağ var, sağ var.
Oğlum B S ne vuruyor bana?
Tamam alacağım amigo. Gördüm adamı da.
Sen vur kanka.
Amına koyayım.
Çoban oynaman lazım. Kanka tekerlekleri patlatabiliyorsan patlatsana.
Oğlum nereden sıkıyor? Nereden sıkıyor bu adam ya?
Aynen cansın.
Aa, abi ne yapıyorsun lan?
Ay.
Bak. Abi ne yapıyorsun ya?
Gazi pikleme.
Çok iyi.
Gazi ölme ölme. Bekle.
Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim.
Ben smoke atacağım. Ben smoke atacağım.
Tamam. Kaldırıyorum.
Ya ölmeyeyim inşallah amin.
Gazi kendini smoklar mısın lütfen? Orada. Kitim yok.
Oğlum bir arkadan sağlam vurdu ha.
Smoke niye almıyor eline ya? Ha.
B- Barış abi kitap attım.
Alıyorum.
Hatta bir tane daha attım lazım olsun diye.
Gazi'ye doğru. Şu ileriye bir tane. Oğlum kaç tane kit tutmadı piç.
Ve
Oğlum bende bir bende bir tane bile ne yok.
Abi dört tane vardı işte standart.
Kanka önümüzü full smokladım bu arada.
adamlar nerede çoban?
Tam önümde duvarda.
Oyna. Önümüzü full smokladım.
Çoban işaretle.
Oynayayım mı? Ben direkt arabayla bas.
Info ver çoban.
Kanka önümde önümde.
Arabayla basam.
Şurada, şu duvarın arkasında var.
Arabayla dikkatli açacağım.
Sen ne yapıyorsun geri zekalı?
Arabayla dikkatli açacağım. Dikkatli açacağım. Rahat ol bende.
Duvar arkası.
Arabayla adamı korudu ya.
Abi adamı korumuyor ya.
Şu evin içi var. Allah rızası için Met. Sağ evin içi var.
E üstte üst katın üst katın üst katın amigo. Bomba atıyorum üst katına bekle.
Önünüzü bayılttım.
Ananı avradını bomba dışarı düştü.
Ya oraya gitme, öleceksin.
Bomba dışarıda.
Ya. Bombayı kim attı?
Amigo şu evin içi.
Ay vurdum vurdum da. Burası değil. Buradakini vurdum kanka. Buraya sirayet olun. O evdeki kaldı sadece.
Tamam şurada.
Ben daha basıyorum ben.
Oğlum ne maç oldu be.
Şuraya geçti.
Tamam tamam koruyacağım.
Bomba bomba bomba. Hayır.
Ben yedim ben yedim. Sıkıntı yok.
<laughs>
Bir tane daha gelecek.
Helal. Arka arka arka.
Tamam. Arkada arka şurada şurada evde. Şu evde.
Gördüm gördüm.
Abi canım yok.
Dağdan gelenler var.
Bana bir yere atabilirsin. Bana bir yere atabilir birisi.
Lan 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 soldan geliyor.
Birazdan.
Ya biri met versin, gözünü seveyim ya.
Şimdi
Yeis canı bastığın gibi bana koş.
Tamam.
Yok koş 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 koş.
Adam aşağı atladı.
Sıkmayın lan.
Tamam.
Sana sıkanı vurdum, sana sıkanı vurdum. Bakamaz.
Çok uzaktan sıkıyorlar.
Yeis al kaskı.
Oğlum. Arkadaşlar bu arada gaz geliyor.
Evet kit basmam lazım.
Abi kit var mı ya?
Bende kit yok abi. Bandaj kaldı.
Bandaj var.
Soldan geliyor size. Abi... Amigo üst katı oynadı.
Ya ben giriyorum alacağım onu ya.
Canım az amigo, oyna.
Oyna oyna oyna. Onun kitine ihtiyacımız var. Oyna oyna oyna.
Kim Uzun var gel.
Tamam bittiler bittiler.
Tut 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 tut.
Abi
Bittiler.
Hayır hayır şu şu ev şu ev şu ev.
Marked a location.
Yo yo adam kalmadı.
aldım abi. Aldım.
Var var bizon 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 bizon.
Buradaki kill aldığımız adam bitti.
Watch out.
Bizonlu var orada, bizonlu var.
Kanka şurada bizonlu var.
Kit buldum kit buldum kit buldum kit buldum.
O yerde kiti sal bana.
Ya şu kiti bana sal, şu kiti bana sal, hayır.
Bana kit verin bana.
Tamam al abi al. Al sen kitleri.
Attım bir tane attım bir tane attım. Gel gel gel
Bandajla, bandajla,
Lan oğlum.
attım attım attım.
<laughs> bandajla.
Lootum yok, lootum.
Ne oluyor lan?
Lan bende kit var kit var. Gelin bana.
Hayır adamlar ölecek abi sana gene kadar.
Dur dur geliyorum ben geliyorum ben geliyorum ben geliyorum bekle.
Ay, ay.
Kim bu? Yes kaç kitim var?
Abi bir.
İmdat.
Bakayım.
Tamam.
Benim yok yok. Bana ver bana.
Bandaj attım.
Bana da ver.
Ee, şu, şuradaki jipi alalım hadi gelin.
Bana ver. Dağdan dört takım geldi.
Arkadaşlar loot yapalım bir vurduklarımızı bir lootlayalım.
Dört kişi geldi dağdan.
Bandaj attım. Aldım ben lootladım lootladım.
Gösterelim.
Sadece sizin bulduğunuzu almadım.
Lan yeter. Dağdan gelen adamlar var. Duyuyorsunuz mu sağda iki yüz, iki yüz on beş.
Amigo aldın mı kit? Amigo gel. Al bunu.
Kanka geliyorum bir dakika.
Amigo. Al bunu.
Şuna lootlamamışsınızdır. Lootlam Allah sizi top etmesin.
Aldım lan aldım aldım.
Geldim geldim geldim.
Al şunları. Şunu da al arabada basarsın.
Bir de milleti kıramıyorum diyor. Tamam tamam tamam.
Şunu da bas arabada basarsın.
İyi araba nerede?
Hadi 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 hadi.
Araba, o araba patlayacak.
Bu araba gider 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 gider.
Ya patlamazsa
Saçmalama
Çok çok az. Bir şey
öldürttü şimdi
amına koyayım.
değil mi?
bana.
Çok az
Yürüyün.
Sal bana sal bana ben sürüp patlatmam onu.
ha. Ya.
Artık mavi olmayan bir yerde oyun oynamak istiyorum lütfen.
Yalan araba. <laughs> Yalan arabada oynuyoruz.
Bu araba kesin patlar ha iki tane mermi.
Lan oğlum bizim araba var.
Kanka önümüzde adam vardı, önümüzde alo.
Şimdi vallahi direkt atlarım ha.
Canım az, ben ölürüm direkt.
Oğlum ben sürüyorum arabayı ben ben.
Hepimizin korkusu ondan zaten. Hadi bir.
<laughs> Abi şu arabanın tipe bakar mısın ya?
<laughs> Arkadaşlar konu sağda araba
Yani
Sağda sağda araba.
var, sağda araba var, sağdaki arabayı al.
şu yukarıda yukarıda.
Sağdaki arabayı alalım.
Watch out.
Hayır adam vardır orada adam vardır.
Ya burada adam ne gezer?
Oğlum bu adam durur mu lan burada, manyak mıyız ya?
Adam yok mu? Emin misin? Lan Osman değil lan.
Lan var, sağda da var.
Sağda koşuyorlar, sağda koşuyorlar.
Dur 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 dur, bize sıkacak.
Sola git, sola git, sola git, görmesin sana.
Vuracak vuracak, atla, dur dur. Dur dur dur.
Abi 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 abi.
Ne yapıyorsun?
Bir öldü bir al.
Arka.
Ölüyorum.
Kimi al? Kimi alıyorum bilmiyorum.
Abi beni alman lazım tamam.
Kimi alıyorum?
Aldığın an bana bas be. Aldığın an bana bas hayvan.
Tamam. Sana basacağım.
Bas. Bas göt. Bas bana.
Bastım. Aa, basmadım. Kime gittim? Oğlum bu gaz gitti.
Abi.
Kardeşim.
Aga.
Bir de utanmadan adamların üzerine sürüyor hala ya.
Düş lan artık.
Şaka gibi maç. Yemin ediyorum şaka gibi maç. <laughs> Abi o çekilsene. <laughs> Yiğit'i götüne vurduruyor.
Abi ne yapıyorsun? Abi gülmek böyle.
Arkadaşlar bir baygınları var. Şey yapalım. Onu öldürelim.
<laughs> Gülmekten bakamıyorum ki ekrana mı?
Bir headshot'ı var benim. Lan!
Alan yirmi saniye. Alan yirmi saniye.
Kardeş bu da benden sana armağan olsun. Doğum günün kutlu olsun. Olmadı.
Kanka yirmi saniye, yirmi saniye.
Abi bak o zaman bu da benden sana o zaman.
Arkadaşlar arkada buggy var. Buggy'ye binerim.
Oo, düşmedi.
Ben de geliyorum.
Kaçar giderim. <laughs> Aynen öyle.
Yasuo sen orada bizi koru.
Beklersen topu.
Düştü Yasuo, önün düştü.
Ha, öldü öldü öldü. Bana
Önün düştü.
Kaç.
kill geldi, bana kill geldi. Buggy'ye koşun, buggy'ye koşun, buggy'ye koşun.
Yiğit, sen adamların lootunu al. Aa başka adamlar orada.
Lan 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 lan. Var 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 daha.
Şelale, şelale.
Solda araba var amigo.
Watch out!
Sağda buggy var. İki buggy var, iki buggy. Ali, alo.
Abi şey mi?
Beni al beni al beni al.
Beni almanız lazım. Beni
Yeisso kımıldama.
Şu buggy, şu buggy'yle adamı al, şu buggy'yle adamı al.
Alamam ben, senin gitmen lazım. Canım çok az. Seninkinden daha az.
Lan.
Seninkinden daha az. Devam et.
Yeisso.
Abi abi gel gel abi ne olur.
Bak, buggy'ye bin, buggy'ye.
Gel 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 gel.
Hepsi ghost, hepsi. Yani yüzde doksanı ghost abi. İyi.
Lan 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 lan.
Karşılaştıklarımız iyi.
Arkamdan sıkıyorlar. Arkamdan sıkıyorlar.
Nereden lan?
Kanka orada bak araba var ileride.
Bilmiyorum.
O evde ha oradalar.
Lan o da boşuna sıkıyor.
Oğlum çok...
Oradan bir şey vuramaz.
Ne vurdular lan?
Onlar buraya gelecek ha. Arabayı patlatırız ha. Bekleyin, çıkacak onlar.
Tamam.
Ulan yeter bu kadar aksiyon, yeter yeter.
Safe mi orası lan yoksa?
Ay kendi kendine nasıl etti?
Değil değil.
Korktum lan.
Bak.
Oha ben sıkıyordum ha.
<laughs> Mouse mu lan?
Bana bak. Yeisso. Lan Yasuo.
Heh. Pardon abi. Evet.
Kendine gel. Değişik değişik hareketler yapıyorsun.
Bak Pınarella
Tamam abi.
Araba sesi.
çok mantıklı bir şey söyledi amigo.
Buggy.
Dört tane yayıncısınız dedi. Hepsini bir takım ghostlasa dedi. <laughs> Çok mantıklı, ben ikna oldum.
Bana biri sniper deniyor. Ama nereden deniyor? Soldan.
Soldan.
Allah vuruyor.
Saat aç dediğim yerden işte.
Ay vurdu.
Hayır amigo,
Allah.
Amigo tut beni.
amigo, amigo Gazi'nin önünde şey yapın.
Amigo, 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 amigo tut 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 tut.
Gazi'nin önünde şey yapın.
Ne amigo ne?
Ha.
Lan tut, görmüyor görmüyor, tut.
Yeisso bırakacağım tut bir can basayım. Bırakacağım tut.
Tamam.
Kit basamıyorum, bandajım var.
<laughs>
Ağzına sıçacağım böyle oyunu.
Yok böyle bir şey.
Oğlum arkadaşlar gözünüzü seveyim artık mermi yemeyelim.
Med var mı?
Bak vallahi düşmekten sıkıldım ya.
<laughs> Oğlum zırh kaskım yok, ne yapacağız?
Aha gördün açıkta.
Açıkta koşuyorlar. Açıkta koşuyorlar.
Bakıyor sana, bakıyor sana.
Ben de göremiyorum ya.
Abi canı az onun.
Çok korkuyorum ya. Düş lan artık.
Çok iyi.
Canı bir helal.
Çok iyi.
Nerede vurdunuz?
Kilit
Ben var ya kitime bak.
Aa!
Son
yeisso kilit yeisso kilit çekip aman Gazi kilit çekebiliyorsan çek.
son, son kitimi sizin için harcıyorum. Son
Bandajdayım. Bandajdayım. Ya da bandaj basmayayım ya.
Amigo önünde bir cover'ım
Yerde
Bayılsam tamam.
olsun düşersen.
öyle değil, böyle vurulur güzelim.
Adam nerede?
Aldı kill aldı. Senin kilini aldı. Güzel. Orada siste bir adam daha var.
Yok, kendi kilimi aldım ya.
Bir daha gitti.
Tamam. Al kili.
Sniper'lı olan kill alsın.
Çok iyi.
Soldan var bir tane de.
Kanka kanki çimenin içinde bak bak. Çimenleri tara. Baksana bir çimenlere. Çimenlerin arasında bir adam var. Sol.
Hangi çimen lan?
Sol. Yokmuş lan. Kendimle karıştırdım pardon.
Kanka bir adam vardır maksimum. Gel iki, iki bölge oyna. Loot yapmamız lazım. Kitim kalmadı. Oyna, lootlayacağız orayı. Al diğer bölgeyi.
Oyna oyna. Diğer maki nerede?
Amigo çok büyük riskli hareket.
Geldim. Gazlayayım. Canım bir abi orada.
Kanka bu loot götürmez. İmkanı yok götürmez.
Kanka bir adam ya orada
Değil mi? Dön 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 dön.
Tam araçlarına dikkat edin.
Kalk, kalkabilir miyiz?
Kanka.
ve o sıkıntı.
Canım az, canım az. Gazi canım az
Ka-
Ben zaten loot'u
abi.
döndüm döndüm.
bulamıyorum. Dön dön. Loot'u bulamıyorum.
<laughs> Ben de <laughs> vurdum bir yerde yine.
Loot nerede? Nerede vurdun? Burada ölmedim oğlum bunlar. Ya ben küstüm, oynamıyorum.
Bak alanda sağ.
Bak valla.
Sağda koşuyor, sağda koşuyor. Şurada.
Watch out!
Yakın mıydı?
Aa, dağdaydı.
kırk, kırka kırk mermim var.
Önde bir yerdeydi. Dikkat et.
Önden gidiyorum.
Oğlum on beş kişi var. O sağdaki yerde kesin buggy var Gazi.
Oğlum ben anlamadım.
O evde.
Kendi kendine sıkıyor ya.
Binanın önünde buggy var solda. Okey, aynen. Değil mi? Aynen. Adam var orada.
Arkadaşlar bak. Canını yediklerim. Açıkça gezecek loot'umuz yok. Ee, adam şurada bir şey koşu yatıp yatmış yere.
Watch out!
Yanlış mı görüyorum lan?
Evet. A V M var elinde. Dikkat.
Render sıkıntısı var. Bir tane yedi.
Aynen. Benden yemiyor.
Gelin oraya oynayalım. Gelin birine oynayalım. Artık bir yere oynayalım.
Oynayalım çünkü mermi yok.
Loot yapmamız lazım.
Tamam.
Aynen. Hadi.
Kanka Gazi o binaya bas. Binaya basın. Dön dön abi orada.
Ya ananı hayda. Tamam.
Gel gel yanıma gel.
Çok güzel.
Oy, diğerine de çok vurdum lan. Çoban bana koş.
Oha sen ne?
Çoban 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 çoban. Arabayla gel. Arabayla gel. Ba kaldıramazsın. Kaldıramazsın. Hayır be. Oğlum çok güzel dönmüştüm be.
Medin var mı lan? Medin var mı?
Ne?
Allah.
Oho.
Ya.
O arkada bıraktığınız çocuk sizi vurdu.
Bu da, bu da mı Türk? <laughs> Bu da mı Türk ya? İnanılmaz ya.
Abi.
Bak bir emoji atıyor.
Hareketlere bak, hareketlere bak.
Ne?
Anka Yunus değil, Anka geri zekalı amına koydum.
Oğlum yalnız.
Dur bir yerden raporlayacağım.
Evet.
Bu oyuncuyu, bu oyuncuyu alın. Böyle bir geri zekalıyla.
<laughs>
Aynı oyunda oynayamam.
Güzeldi, bu güzeldi.
Baba.
Banlanırsan geri zekalılığından banlanacak Yunus. İzle izle yayını. <laughs> Çok iyi maçtı. Çok iyi maçtı bu arada.
Arkadaşlar harbiden ne oyundu be.
Bayağı iyiydi yalnız.
Kanka her, her takımın Türk olmasını ben beğendim. Güzel bir şey tabii ki bu. Bizim Türklerin her yere.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz bir like atıp bir yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Abone değilseniz abone butonunu kullanarak tümünü açarak e, bütün videolardan haberdar olursunuz. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet. Bay bay. Görüşmek üzere.